Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün E T S ikideyiz ve bir elli bir güncellemesinin, bir elli bir Open Beta'nın incelemesine devam ediyoruz. Daha önceki bölümde ki yukarıdaki kartlarda bulabilirsiniz. Yeni güncellenen Almanya'daki iki tane şehri gezmiştim. Bugün yanlışlıkla kornaya bastım, pardon. Bugün diğer iki şehri gezeceğiz. Geçen sefer gezdiğim şehirler Kassel'le Osnabrück'tür. Yani buradan buraya bir rota çizmiştik. Bu sefer de Bremen'den nereye gideceğiz? Dur, neresiydi ya? Magdeburg. Magdeburg'u göremiyorum. Ha, şurası. Magdeburg ve Bürg artık nasıl okunuyorsa. Normalde Berlin'e bir teslimatımız var. Ama ben normalde şuradan yukarıdan yol çizecek. Aşağıdan onu Magdeburg'un içinden geçirip götürmeye çalışacağım. Bakalım eğer unutmazsam, yolu kaybetmezsek. Hatta şu virajlı yoldan geçsek süper olurmuş ya bak. Şuralar daha güzel gözüküyor. Olmadı Magdeburg'de bırakırız. Hoş, Berlin'e de çok yakınmış burası ya. Magdeburg'e bir girip çıkarız. Berlin'e de teslim ederiz. Şu ilk girişi kısa keseyim de yola çıkalım. Aracımız çok kuvvetli değil. Kaç yapmıştık hatırlamıyorum. Kaç yapmıştım? dört yüz beygir. Yok, dört yüz değil. dört yüz sekiz beygir yaptım aracı. X G Plus olarak geçen böyle yüksek kabinli versiyonu D A F'ın. Yeni D A F'ımız yani, öyle söyleyeyim. Aynalı falan böyle şey, ne derler, tablet aynalı falan. Ama manuel kullanacağım. E, vitesim var çünkü, neden olmasın. <laughs> Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olabilirsiniz diyerek marşımıza basıyorum. Oo, biraz zor çalıştı. Sesimiz de şöyle. Sesi iyi geliyor mu? Sanki oyunun sesi bir tık azmış gibi geldi bana. O yüzden şöyle hemen buradan ses ayarlarına girip ses ayarlarına girip azıcık bir açmak istiyorum. En azından şöyle yüzde altmış yapalım. Sonra dinliyorum. Heh. Evet, böyle daha iyi. Acayip güzel bir low bed'imiz var arkada. Görmüşsünüzdür. Uzun low bed. Buna mükemmel bir yük alacağız. Şimdi yük almaya gidiyoruz. Umarım yük iptal. Ne saçmalama ya. Ha, bir dakika, vitesteyken aracı çalıştırdım bakın. Vitesin boşta olması önemli. Çalışmıyor yoksa. Hadi tren, geçemedin ya. İki saattir çan çun ses geliyor. Oh, tren de uzunmuş. Çayınız, kahveniz, artık neyi seviyorsanız, meyve suyunuz yanınızda olsun arkadaşlar. Güzel bir rota bizleri bekliyor. Evet. Bazen vites geçmiyor. Neden anlamadım. Şeyi kaçırıyorum galiba. Debriyajın zamanlamasını. Bu arada az önce duydunuz zaten havalı kornayı. Bu da berbat kendi kornası aracın. Niye güzel tır kornası koymuyorlar bu araçlara? Ben anlamıyorum ki ya. Bak yine geçmedi. Viteste bir sıkıntı oluyor şanzımanda.
D F H diyor. Oradan mı alacaktık acaba yükü? Hatırlamıyorum. Mikrofonu biraz sağa doğru çekmek zorunda kaldım. Çünkü benim görüntümü engelliyordu. Umarım benim mikrofonumla sesimle alakalı bir problem olmuyordur. Yine tren geçiyor. Yine bekleyeceğiz. Hadi geç. Oo, bu çok yavaş geçiyor. İki tren aynı geçmedi bu arada bak. Diğeri daha hızlı yolcu treniydi galiba. Bu da sanırım yük treni. Hadi aç artık. Geçen sefer yeşil bir man kullanmıştım. Dedim ki bu sefer renk farklı olsun. Turuncu olsun. Turuncu bir dafımız var. Yani oyunda ben oynarken böyle hafif atlamalar veya videoda hafif atlamalar görüyorum gibi ama umarım size de gözükmüyordur onlar. Yani çekimde olduğunu sanmıyorum ama eğer öyleyse de bir yolunu, çaresini buluruz. Biz neye alacaktık? Yük piyasası. İnşallah şey gitmemiştir. Heh, G P S olarak seçtiğim buydu. yirmi beş tonluk güzel bir belden kırma Volvo kamyon alacağız. Şöyle işimizi alalım. Dur, ne oldu ya? <laughs> Feleğimiz şaştı. Niye öyle oldu? <laughs> Burada niye işaret var? Ben zaten aldım yükümü. Nereye park etmem gerekiyor? Şuralarda bir yere girmem gerektiğini gösteriyor ama. Allah Allah. Göremedim. Ha, şurada. Böyle mi gireceğim oraya? Umarım böyledir. Evet. Süper olmuş bu taraftan gelmemiz. Şöyle güzelce yerleşeceğiz ve yükümüzü alacağız. Geri geri gelmek zorunda kalmadık. Allah'tan bu tarafı kapatmamışlar. Tüh be. Oldu sanmıştım. Evet. Motorumuzu durduruyoruz ve yükümüzü almaya başlıyoruz. Zaman geçiyor tabii bu arada. Evet, saat onu geçti. Araç biraz zor çalışıyor. Güzel yapmışlar onu.
Yükümüze şöyle bir bakalım mı ya? Ay yavrum vay. Bağlamışlar da zincirlerle. Bayağı büyük. Buradan böyle çıkabileceğiz herhalde. Haydi bakalım, bismillah. Güzel bir yolculuk bizleri bekliyor. Ne zamandır canlı yayın yapamıyorum bu arada. Canlı yayını özledim. Artık ne zaman yaparsam sizlere de duyuracağım arkadaşlar canlı yayınları. Bu aralar daha önce de söylemiştim. Başka bir proje var aklımda. Onunla ilgili çalışıyorum. Hani hem bu videoları aksatmamaya hem de o projeyi ilerletmeye çalışıyorum. O yüzden de canlı yayınlara zaman bulamadım. Şu kapanmadan geçebilir miyiz? Oo. Geçtik ama dayı eyvallah ya. Seni yolunu almış bulunduk ama ver coşkuyu. Ver başkan. Bir şey söyleyeceğim. Ben niye bu kadar önde oturuyorum ya? Şöyle biraz geri çekebilir miyiz şunu? Ya hadi yetmiş beş olsun bari. Çok da abartmayayım ama. Heh, bu ne ya? Böyle. <laughs> Direksiyonun içine giren şoförler gibi. Oo, korna acayip yüksek. Camlar mı açık? Yok, değil. Enteresan bir şekilde aracın dışında değil de içinde çalıyormuş gibi korna. Normalde böyle e, ön kaputun önündedir yani korna. Ona göre size bir ses gelir. Burada sanki öyle değilmiş gibi. Sadece mandalı değiştirerek vitesi arttırabiliyorum. Şuradan en azından şöyle sizlere de göstermiş olayım o mandal olayını. Bu mandalı AliExpress'ten almıştım. İyi ki o zaman almışım. Hoş, hani vergiler artacak ama yine de aynı şeyin içine giriyor. Hala daha böyle o sınırı geçmiş değil yani. otuz euro mu ne oldu sınır? Galiba otuz eurodan daha düşük şu anda hala. Sizler de böyle bir şey almayı düşünüyorsanız mandallı işte ekstra düğmeli, bakın buraya da motor frenini koydum. Zaten kanalımda videosu var. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu vites topuzuyla alakalı bir video çekmiştim.
Araba gibi değil tabii. Hemen o vitese geçmiyor. Ben o arada ayağımı şanzımandan şeyden debriyajdan çekince bu sefer vites geçmemiş oluyor. Şimdi çözdüm olayı. Ben sanki böyle spor arabadaki gibi hemen debriyajdan ayağımı çekiyorum. O olmuyor galiba. Sıkıntı orada. Şöyle rötarderimizi de açalım. Dönüşler birazcık zor olacak bu araçta. Arka taraf çünkü bayağı uzun. Normalde üstümüzdeki yük o kadar uzun değil ama dorsenin şeyi arası açılıyor. Arası açıldığı için de bayağı uzun oldu. Kaç metre oldu yazıyor muydu hatırlamıyorum. Yazıyorsa kaçırdım yani. Biz sağdan mı gideceğiz? Yok. Sağdan. Evet, sağdan gideceğiz. Şöyle. Sonra burayı kaçırınca geri geri gitmek zorunda kalıyoruz. Evet. Doğru girdim bu sefer. Evet, şimdi buradan sağa giriyoruz. Aa, unutmazsam dedim ve unuttum. Ah, tam yerinde denk gelmişim var ya, inanamazsınız arkadaşlar. Gerçekten de yanlış yola gidiyorduk az kalsın ama doğru yolu bulduk. Şimdi peki şuradan mı gidelim yoksa şu yoldan mı gitsek ya? Sanki bu yoldan gitsek daha güzel olacak, evet. Bu yoldan bir de arada Magdeburg'a nereye uğrayalım? Şu göbeğe kadar gelsek yeter herhalde. Evet, bence böyle gayet güzel oldu. yüz seksen üç, yani dört yüz yedi kilometre oldu. Son anda aklıma geldi, yemin ediyorum. Aslında buradan düz de gidebilirmişiz ama düz gitmeyeceğim. O aradaki yoldansa böyle virajlı hafif bir yol var. Orayı görmek istiyorum. Ben buralara normalde gitmemiş olabilirim tabii. Yani burada sarı gözükmüyor yollar. Belki de gittim ama harita yenilendi diye sıfırlandı da, o da olabilir. En azından geçmişimdir belki, bilmiyorum. Şöyle bir yukarıdan bakalım. Bremen'in içinden çıktık.
Bremen tabii hani futbol meraklıları futbol takımı olarak biliyorlar. Werder Bremen var. Magdeburg'un takımı yok galiba, onu bilmiyorum, hiç duymadım. Almanya'nın çoğu şehrini, o ne ses çıkartıyor ya öyle. Çoğu şehrini şey olarak, futbol takımı olarak biliyorum ben. Hani oradan aklımda kalıyor. Werder Bremen de onlardan biri. Bugün İstanbul'da güzel bir yağmur yağdı. Bayağı sağanak. Ama hem çok kısa sürdü hem de hemen ardından güneş açtı ve hiçbir şey kalmadı yani. Ama gerçekten o yağdığı anda bayağı kuvvetli yağış oldu. O anda tabii dışarıda olanlara Allah kolaylık versin ne diyeyim. Yarın da yağacakmış galiba. İstanbul'da olan arkadaşlar dikkatli olsun. Tabii siz bu videoyu akşam izlediğiniz için artık geçmiş olacak yani yağmur büyük ihtimalle siz videoyu izlediğinizde. Şimdi altı saat var diyor yolumuz. altı saat olması mümkün mü ya? Vallahi son anda sıyırdık ha. Bir sola geç falan diye şey olurdu. Ok olurdu. Navigasyonda. Hiçbir şey koymamış. Dışarıdaki arabaların sesi çok fazla geliyor ya. Ses ayarlarımda bir yanlışlık var galiba. Oyundaki. Araç geçiyor, benim kendim kamyonumun motorundan daha fazla ses çıkartıyor. Anlamsız bir şekilde yüksek yani ses. Baksana. Niye böyle oldu anlamadım. Sesi arttırdım sadece oysa ki. altı saat gidebilir miyiz ya? Yani oyuna göre altı saat. Çok yavaş gitmiyoruz ama aracımız da kuvvetli değil. Biraz problem yaratabilir. Biz buradan düz devam ediyoruz, evet. Şöyle biraz yavaşlatmam lazım aracı. Güzel bir dönüş var çünkü burada. Böyle hafif çatara patara olsa buradan mı gireceğim? Nereye gireceğim anlamadım ki ya. Böyle gireceğim galiba. Allah! Yığıldı kamyon. <laughs> Çek bir. Evet. Kurtardık.
Şurada duvar peyzajı mı var ya? Hani duvara şey yapıyorlar ya. Kamyon durmuyor yalnız, ben geçiyorum. Ha yok değilmiş. Ses izolasyonu için konulan şeydenmiş. Şimdi yeni bir moda çıktı. Duvara böyle çiçekler falan, bitkiler koyuyorlar. Aynı zamanda sulanıyorlar otomatik onlar falan. Duvarda büyüyorlar. Sokaklarda belki görmüşsünüzdür. Öyle bir şey var sandım orada. Çok da fazla deviri yükseltmeyeyim, araç çok bağırıyor bu sefer. Hala beş saatten fazla var gösteriyor. Tabii o arada Magdeburg'a gireceğiz. Belki yolun sonuna kadar gitmeyiz, bilemedim. Berlin'e kadar teslimat yapmayabiliriz. O kadar sıcak ki su kaybı yaşıyorum resmen yani. Yetmiyor sular falan. <laughs> Artık sıkıldım yazdan ya. Ben zaten sıcak seven bir insan değilim. Böyle bu sene bir de aşırı sıcak oldu sanki. Dayanamıyorum artık. Evet. Tek şeritli yola girdik. Bu yol belki biraz uzun sürebilir ama güzel bir yola benziyor. O yüzden buradan gidelim istedim. Tam şu anda düşündüğüm yerdeyiz galiba. Bakayım. Evet. Bir diye zaten işaret koymuştum. İlk işaretimize geleceğiz. İkinci işaretimiz de Magdeburg olacak. Eğer uzun sürmüş olursa zaten orada direkt bitireceğim. Bir şeye falan gireriz. Şirkete. Bu şirket kelimesi nedense E T S'de unutuyorum sürekli. Başka bir şey diyesim geliyor bu yerlere. İşte iş aldığımız, iş verdiğimiz yerlere. <laughs> Burada hız sınırı tabii düşük. Geçebilir miyim acaba? Karşıdan araba gelir mi? Şimdi geldiğini gördüm. Evet. Son anda girdik araya. Arkadaki adamın önüne kırdım büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok artık. Çok yavaş gidiyorlar. Ne yapayım? <laughs> Bakayım. Dayı bana kızmış mı? Şunu biraz daha turuncu yapabilirmişim ya. Arkadaki şeyi turuncu yaptığımı düşünüyordum ama D A F'ın turuncusu daha fazlaymış yani koyuymuş. Bu arada yan kapıdaki cam detayına da dikkatinizi çekerim. Şu tarafı daha iyi görebilmek için, oradaki ölü noktayı giderebilmek için, kör noktayı giderebilmek için D A F'ın yan tarafında pencere var. İsterseniz koyup isterseniz koymayabiliyorsunuz. Ben o da olsun istedim. Bak beni yavaşlattılar gittiler ya. Evet. Şimdi çok basmayacağım ki onlara yaklaşıp frene basmayalım. Şöyle yetmiş beşte gidelim. Birinci işaretimize geldik sayılır zaten. Ne oldu? Niye frene mi bastı? Ne yaptı ya bu? Adaptif cruise kontrolü mü açtım acaba? Umarım öyle bir şey yapmamışımdır. Bu oyundaki o akıllı işte destek elemanları mı ne deniyor onlara? Sürüş asistanları benim çok hoşuma gitmiyor. Ne şerit takip ne işte bu adaptif cruise. İyi çalışmıyorlar yani bence. Onun için çoğunlukla kullanmamaya çalışıyorum. Bazen save dosyam değişiyor, işte profilim değişiyor. O zaman açılıp kapanabiliyor, yani unutmuş olabiliyorum. Abi gerçekten beni mi geçtin yani? Çok enteresan ya. İnadına yaptı ha. <laughs> Bu önüne kırdığım elemansa onu da geçiyor bak. Ya burada hız sınırı altmış diyor. Biz o kadar mı yavaş gidiyoruz? Şunlar ne ya? Oo, rüzgar değirmenleri. Rüzgar gülleri. Değirmen değil. Bayağı büyüklermiş.
Fena bir hızla gelmedik galiba. Şu an üç saat göstermeye başladı. Kalan süre olarak neredeyse üç saat yirmi dakika diyor. Ama Magdeburg'da, Magdeburg muydu neydi? Orada bitiririz bence. Boşuna uzatmayalım. Bazen arkadaşlar soruyorlar niye işte kısa video paylaşıyorsun, işte hani hiç uzun video çekmiyorsun. Daha uzun videolar vesaire. Yani bunu bir kişi iki kişi söylüyor arkadaşlar. Ben normalde YouTube istatistiklerini görüyorum. İşte kimin ne kadar izlediğini, hani tek tek olarak olmasa da e, ne kadar izlendiğini videonun. Şimdi siz yirmi dakikalık video koyduğunuz zaman ve onun sadece iki dakikası izlendiği zaman YouTube ona göre değerlendirme yapıyor. Dolayısıyla hani çok uzun süreli video koyup da çok kısa izlenirse önermemeye başlıyor. Ya bu da benim kanalım açısından kötü bir istatistik oluyor. Dolayısıyla ben de çok uzun olmayan videolar koyuyorum. En azından bir kısmı bile izlense yüzde yirmi beşine kadar izlenmiş gibi gözüksün diye. Yoksa yüzde onu veya yüzde beşi izlenmiş oluyor ve hem video çöp oluyor hem de kanala kötü etkisi oluyor arkadaşlar. Yani bunu da belirtmek istedim çünkü bazen soruyorsunuz. Öyle kırk dakikalık elli dakikalık videolar koyacak bir durumum aslında var. Yani istesem yaparım tabii ki, niye yapmayayım? Ama izlenmiyor diye yapmamaya gayret gösteriyorum. Yarım saatin üstüne özellikle çıkmamaya çalışıyorum. Hatta bence yirmi dakika civarında olması benim açımdan, kanalım açısından en böyle olması gereken süre. Bazen daha kısa videolar da çekmek zorunda kalıyorum. İşte hani bilgi videoları, aydınlatıcı videolar işte veya ne derler rehber videolar. O zaman daha kısa olabiliyor ama çoğunlukla özellikle işte böyle oynadığım oyunlarda yirmi dakika civarında video çekmeye çalışıyorum. Sizlerden de o konuda anlayış bekliyorum. Kanalla ilgili çünkü bu yaptığım şey. Döndü mü? Neyse. Fena dönmüyor arkası ya. O şey de dönüyor galiba. Ortadaki tekerleği dönüyor galiba şeyin. Römorkun. Dorse'nin, trailer'ın artık ne deniyorsa buna. Römork denmiyor galiba bu arkamızdakine. Dorse. Lowbed dorse olması lazım. Veya trailer. Trailer İngilizcesi sanırım. Römork bu şeylerde, traktörlerde kullanılan şey galiba.
Arasındaki farkı tam olarak bilmesem de sanırım öyle yani. <laughs> Şöyle hemen bir kontrol yapalım. Magdeburg'a geldik sayılır. Yani yüz kırk kilometre kaldı diyor ama o tabii şey için. Berlin için diyor. Orada bir benzin istasyonu var, garaj var. Nereye girsek bilemedim ama şuradan gireceğiz. Aa, rötarderi açık unutmuşum. Yolun en sonunda bir şey vardı sanırım. Motor frenimiz gayet güzel oldu. Oo, süper. Tam zamanında ışık yandı. Evet. Şöyle bir haritadan bakmak istiyorum arkadaşlar, ne yapsam diye. Carrefour varmış en sonda. Yani olmadı Carrefour'a kadar gideyim. Buralarda çünkü sıkış tıkış buralar. Carrefour sanki biraz daha büyük gibi. Şurada bir boşluk var gibi en azından. Carrefour'a kadar gideyim. Orada bir yerde bitirelim. Kırmızıya yakalandık. Bir şeyler yazıyor şurada ama anlamıyorum valla. <laughs> Geçmek zorundayım. Duramayacağım. Aa, bu ne? O bina ne acaba ya? Otel mi? Değişikmiş. Şöyle Magdeburg'un içini de sizlere göstermiş olayım. Hazır Carrefour'a doğru giderken. Solda bir şirket daha var. Bu şirket de fena değilmiş görüntüsü. Buradan da tramvay mı geçiyor yine? Tren mi geçiyor? Bir şey geçiyor. Sürekli yolun, yani asfaltın tramvay tarafından veya tren yolu tarafından bölündüğünü görüyorsunuz artık. Bunu daha çok kullanmaya başladı sanki E T S.
Aracım güzel oldu ama ya. Ha, yol kenarında çöpler var. <laughs> Almanya'da ilk defa böyle bir şey görüyorum. Almanya'da var mıdır normalde bilmiyorum ama. Şimdi şurada Carrefour'umuz var. Biz zaten karşıya gidemiyormuşuz. O yüzden şurası ne? Oraya da gidemiyoruz. Şöyle döneceğim. Hayda. Carrefour'un içine nasıl gireceğiz ama? Bana yol verirler mi? Aa bak, bizim renkten bir tane daha D A F. Kimsenin yol veresi yok. Dayı. Evet. Biz o arada stop ettik. Çarptım mı adama? Yok. Evet, Carrefour'un burası bayağı geniş. Hatta şöyle şu aşağıya geriye doğru yanaşabilirsem süper olacak. Bakayım. Carrefour'da tabii bu dozerin ne işi var? <laughs> Hoppa, çarptım. Şöyle dörtlülerimizi yakalım. Evet. Şöyle güzelce şu aşağıya doğru. Eğer görünmez duvar yoksa. Heh. Şuraya yanaşacağım. Sonra ben buradan kaldırabilir miyim aracı bilmiyorum tabii. Bakayım, deneyelim. <laughs> Biraz zor da olsa kalkıyor. Süper. Burada bırakabiliriz. Hemen el frenimizi çekelim. Hatta aracımızı aşağıda indirelim birazcık, bastıralım. Böyle daha güzel oldu. Evet arkadaşlar, motorumuzu stop ettik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.